Sonuç, kişisel görüşüm, bence Kanada'ya taşınmak daha mantıklı Türkiye'de bir sıfır araba almaktansa. Merhaba, ben Furkan Değerli. Son birkaç aydır Kanada'da yaşıyorum. İnsanların genelde Kanada hakkında çok fazla gerçeği yansıtan ya da yansıtmayan düşünceler oluyor. Ve bunlara karşı da YouTube'da bilgilendirici ya da insanlara fikir verebilecek içerikler çekmeyi seviyorum. Bu videomun içeriği de aslında biraz ilginç. Türkiye'de en ucuz sıfır arabayı almak yerine Kanada'da bir hayat kurmak mümkün mü, ona bakacağım biraz. Bununla ilgili fiyatları vesaire ve ne kadar mantıklı, ne kadar değil, nasıl yapılabilir bunlardan bahsedeceğim. Ve bahsederken olabildiğince en minimum düzeydeki miktarlardan bahsedeceğim ki eğer daha yüksek ücretleri olan birileri varsa onlar kendilerine göre zaten adapte edebileceklerdir rakamları. Yani bu videodaki konumuz Türkiye'de belli bir miktar bir şekilde birikiminiz, paranız vesaire var. Gidip sıfır araba mı almalısınız en ucuzu olduğunu varsayalım. Veyahut o parayla acaba Kanada'da bir hayat kurabilir misiniz ve belki de orada da o arabayı alabilir misiniz? Bağlam olarak genellikle Türkiye'nin büyük şehirlerinde yaşayan, işte biraz İngilizcesi olan, ortalama işlerde ve üst işlerde çalışan insanları alacağız. Burada da, yani Kanada'da da Toronto, Ottawa, Montreal, Vancouver gibi şehirleri genelde ele alacağım. Şimdi maliyet karşılaştırmasına bakarsak Türkiye'deki en ucuz sıfır araba yedi yüz on bin T L'ymiş. Markasını söylemeyeyim ama böyle onlu bir şey, yani ufak bir araba. Kullanmıştım ben de daha önce, şey onlu almıştım ehliyetim hatta. yedi yüz on bin Türk lirasıymış. Yani yedi yüz on bin Türk lirası otuz iki bin Kanada doları. Şu an Türkiye'de alabileceğiniz Aralık iki bin yirmi üç itibariyle en ucuz araba. Ve aslında bu miktarlar T L cinsinden çok değilse de Kanada doları cinsinden çok değişmiyorlar. Yani aslında bu videoyu birkaç yıl sonra izleseniz yine de otuz iki bin Kanada doları civarında en ucuz sıfır arabayı alabileceksiniz muhtemelen. yedi yüz on bin lira yüksek bir ücret ama Türkiye'deki araba ücretlerini düşününce de aslında ucuz kalıyor artık. Çünkü sıfır arabaların en azından bir milyonu geçtiğini görüyoruz. Hemen hemen büyük bir kısmının bir milyonun altında çok az sıfır araba var. Acaba bu otuz iki bin Kanada dolarıyla sıfırdan Kanada'da bir hayat kurulabilir mi? Ve cevap aslında kurulabilir. Baştan söyleyeyim. Bunu biraz açıklayacağım. Çünkü Kanada her ne kadar özellikle son yıllarda çok pahalansa da hala otuz iki bin Kanada dolarıyla bir hayat kurmak için oldukça makul bir ülke. Burada en mantıklı geliş şekillerinden birisi daha sonra buradaki eğitim hayatınızda da ya da çalışma hayatınızda da faydalı olacağı için yüksek lisansla gelmek oluyor. Yani Türkiye'de bir yerde lisansınızı yapmış oluyorsunuz ve biraz çalıştığınızı varsayalım. yirmi beş otuz beş yaş arasındasınız. Burada yüksek lisansa gelmek, daha sonra da burada profesyonel hayatta devam edebilmek için oldukça mantıklı. Dolayısıyla sıfır araba almak yerine acaba o parayla bir yüksek lisans yapıp hayat kurulabilir mi, ona bakacağız. Ben şahsen avukat olduğum için hukuk yüksek lisans fiyatlarını çok iyi biliyorum ama diğer yüksek lisanslar, yani diğer alanlardaki yüksek lisanslarda fiyatların aşağı yukarı ne olduğunu biliyorum. O yüzden hukuk örneği vereceğim ama diğerlerini de zaten hemen hemen hızlıca kontrol edebileceğiniz fiyatlar olduğu için sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Örnek verecek olursak University of British Columbia ki Kanada'nın en büyük üç üniversitesinden biridir. Toronto, McGill ve U B C olmak üzere.
on bin dolara yüksek lisans hukuk hizmeti satıyor. Yani bu aslında biraz ucuz bir ücret. Hatta hukuk yüksek lisans alanında en uygun, en uygunlardan birisi. Bununla beraber çeşitli üniversitelerde on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş bin dolarlara çıkabiliyor. Tabii ki pahalılar pahalı. Ama on bin ile yirmi bin lira dolar, yirmi bin dolar Kanada dolar arasında bulabileceğiniz oldukça fazla sayıda üniversite var diyebilirim. Ve üniversitelerin yanında aslında bir sürü kolej de var. Her ne kadar eğitim seviyeleri biraz daha düşük olsa da onlarla da gelmek mümkün olabiliyor. Yani bence on beş bin dolarlık bir eğitim ücreti gözden çıkarıldığında çok kolay bir şekilde Kanada'da bir yüksek lisans programı bulup gelebilirsiniz. Ama tabii ki yani on beş bin dolarla bitmiyor, yani sıfırdan bir hayat kurmak istiyorsanız belli bir düzeyde İngilizceniz olduğunu varsayalım. Yoksa da Türkiye'de kursa gidersiniz. Yani kurs ücretleri ne kadar bilmiyorum. altı ay onun masrafını ekleyin. üç bin dolar falan herhalde hallolur. Ama İngilizce bildiğinizi varsayarak devam edecek olursak on beş bin dolar okul dedik. otuz iki bin dolara o onlu ufak arabayı almadık. Ya da işte sekiz yüz bin liralar, işte biraz daha fazla bir miktarlara o en Ege marka arabayı almadık. otuz iki bin dolar vardı. Kaldı on yedi bin dolar, on beş bin dolara çıkarınca. Ve ama bu on yedi bin dolar tabii ki daha birçok şeye gideceği için aslında tamamen cebimizde kalmadı. Vize başvuru süreçleri olacak, uçak bileti süreci olacak ve ilk ev, eve, ilk ayınızda eve çıktığınızda kira, belki depozito bazı yerler için ve ilk alışverişlerinizi vesaire düşünürsek bunları da tahminen bir beş bin Kanada doları gidecektir. Dolayısıyla aslında yüksek lisans ücreti ve ilk aylar harcaması dışında hala cebinize yaklaşık bir on iki bin Kanada doları kalıyor. Dolayısıyla ilk gelişi vesaire halledebiliyoruz. Peki bir sonraki adım olarak Kanada'da eğitim neden gidiyoruz, yani değiyor mu? Kanada genel olarak yüksek lisans seviyesinde üniversiteleri dünyada olabildiğince kompetitif, yani rekabet düzeyi yüksek üniversiteler. Hatta özellikle Toronto, McGill ve U B C dünyada sıralamalara giriyorlar. İşte McGill ile U B C ilk elliye her seferinde giriyor neredeyse. Dolayısıyla diğer birçok üniversitede Waterloo mühendislik de çok iyi. Bunun dışında birkaç tane daha McMaster vesaire gibi iyi üniversiteler var. Nova Scotia Üniversitesi var, güzel. Dolayısıyla birçok üniversitesi dünya standartlarına da iyi eğitim veren, Kanada içinde de oldukça geçerli olan güzel üniversiteler. Dolayısıyla eğitim kalitesi çok yüksek. Yani en ucuz arabayı almak yerine güzel bir eğitim alabiliyorsunuz. Ayrıca mezuniyet sonrasında da her ne kadar tabii Covid'de vesaire enflasyonun getirmiş olduğu ve ekonomik krizin getirmiş olduğu zorluklar olsa da güzel mesleği olan insanların hala rahatlıkla iş bulabildiği bir yer olduğu için mezuniyet sonrasında da kaliteli bir hayata doğru bir yolunuz açılıyor. Peki Kanada'da yaşam nasıl olacak o ilk geldiğiniz yılda? Hani geldiğinizde odaya çıktığınızı varsayalım öğrenci olduğunuz için kiranız şehirden şehre değişmekle beraber bin ila bin beş yüz Kanada doları arası değişecektir diyebiliriz. Daha ucuza tutabilirsiniz. Yani Montreal'e geldiniz örneğin. Montreal'de yedi yüz elli sekiz yüz, sekiz yüz elli dolara falan minimumda belki oda tutabilirsiniz. Vancouver'a giderseniz ücretler tabii daha da yükselir. bin dört yüz lira vesaire oda tutabilirsiniz.
Toronto'da Vancouver'la benzer bir şekilde bin dört yüzler denilebilir. Yani aylık masrafınız bin dört yüz Kanada doları kira, bir iki yüz Kanada doları internet ve telefon desek, yüz Kanada doları sağlık sigortanız desek ve aylıkta altı yüz altı yüz elli market masrafları desek size iki bin iki yüz Kanada doları vesaire yetecektir ki bu aşağıya çekilebilir. Yani uygun oda bulduğunuz ve biraz tasarruflu yaşadığınız bir şekilde tahminen bin sekiz yüz lira falan dahi geçinebilirsiniz. Tabii çok yüksek bir hayat standartı ilk yılınız için olmaz yani. Bunlar minimumdaki hayat standartları ama öğrenciyken de haftalık yirmi saat kampüs dışında, yani bulunduğunuz üniversitenin dışında çalışabiliyorsunuz. Ayrıca sınırsız bir şekilde üniversitenin içinde çalışabiliyorsunuz. Dolayısıyla işlerin kötü gittiği bir durumda yirmi saat dışarıda çalışabilir. İyi gittiği bir durumda da yirmi saat dışarıda ve bir yirmi yirmi beş saatte okulda çalışarak aslında buradaki asgari ücret seviyesine saatlikte yetişebilirsiniz. Bu da iki bin dört yüz iki bin beş yüz Kanada doları arasında değişen bir ücret yapıyor. Eğer garson olarak vesaire çalışıp tipli ücretler alırsanız üç bin, üç bin beş yüz, dört bin dolarları da görebilirsiniz. Dolayısıyla okurken dahi aylık masraflarınızı karşılamanız mümkün. Ama oldu da karşılayamadınız. Yani her ay bin dolarlık aslında bir esneme payınız var. Çünkü hala arabadan kalan bir on bin dolarınız cebinizde duruyor. Bu on bin dolar ilk ay kirası ve depozitosu falan çıktıktan sonraki ücretler. Dolayısıyla araba alıp buraya gelmek mümkün ve ilk yılı geçirmek de mümkün gözüküyor. İlk yılı geçirdikten sonra da zaten eğitim sonrası vize denilen Postgraduate Work Permit gibi bir şey var. Onu alıp kalabiliyorsunuz. O sırada iş bulursanız ve Express Entry diye bir sisteme girerseniz oturum izninizi alıp birkaç yıl sonra da üç yıl sonra da vatandaş olabiliyorsunuz. Arabayı almadınız, buraya geldiniz, ilk senenizi çıkardınız. Daha sonra işe girip daha sonraki yıllarınızda çalışmaya devam ettiniz ve böyle bir süre sonunda vatandaşlığa giden ve burada güzel bir işinizin olduğu bir iş hayata kavuşabiliyorsunuz. Ama tabii hiç mi zorluk yok vesaire? Hani arabaya gidip sonuçta hemen alacağım. Buraya bu süreçte hiç mi zorluk yok? Var. Yani o başvuru süresi bir kere uzun. Eylül'de başlayan programların başvuru Aralık Ocak'ta bitiyor. Hadi Şubat'ta bitiyor en fazla. Daha sonra bu vize başvuru için işte gidip parmak izi vermesi vesaire gibi işlemler var. Bunlar uzun sürüyor. Risk olarak hani vizeniz çıkmayabilir belki. Böyle bir şansınız var. Ama hani araba alacak kadar paranız varsa bankada vizeniz büyük ihtimalle herhalde çıkar diye düşünüyorum. Ama tabii kimsenin böyle bir garanti veremeyeceğini de bilin. Vizeler ülkelerin kendi egemenliğine giriyor. Yani herhangi bir şekilde reddedebilirler. Geldiniz, kışın bayağı soğuk olabilir gittiğiniz yere göre. Örneğin Montreal soğuk oluyor. Ama mesela Vancouver çok soğuk olmuyor. Orada da yağmur yağıyor. Toronto mesela bayağı kabul edilebilir bir soğuklukta oluyor. Böyle bir zorluk yaşayabilirsiniz. Başka zorluk ne olabilir? Belki işte diliniz çok iyi değildir. Biraz geliştirmeniz gerekiyor o süreçte. Diğer bir zorluk belki okurken çalışmak aynı anda biraz sizi zorlayabilir. Ama master seviyesinde dersler aslında o kadar da yoğun olmuyor lisans gibi. Dolayısıyla çok zorlamayacaktır. Bunu şu anda ilk dönemini bitirmiş bir master öğrencisi olarak söylüyorum. Ayrıca bu söylediğim miktarların içinde mesela okul ücretlerinin vesaire içinde burs aldığınız durumlarda dahil değil. Yani on bin dolarlık U B C hukuk master'ından yüzde elli burs alırsanız belki beş bin dolara gelebilir ya da başka mühendislik programları vardır işte yirmi beş bin dolardır, yüzde altmış burs alırsınız on bin dolarlar civarına gelir vesaire gibi hesaplar da mümkün.
Bir zorluk da belki uyum süreci olabilir. Yani buraya geldiğinizde sonuçta İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da güzel bir hayat yaşıyorsanız gelir gelmez aynı hayat standartına ulaşmanızın zor olduğunu biraz bilmeniz gerekiyor. Çünkü orada sonuçta yılların getirdiği bir bilgi birikiminiz var İstanbul'da. Alışkanlıklarınız, sevdiğiniz yerler, sevmediğiniz yerler, hafta sonu nasıl güzel eğlenebileceğinizi biliyorsunuz, akşam işte iş çıkışı ne yapabileceğinizi biliyorsunuz vesaire. Bunları direkt gelir gelmez kazanamayacaksınız yani ve muhtemelen şehri tanımanız, oradan arkadaşlar edinmeniz vesaire bir yılı bulacaktır aşağı yukarı ve bu yıl içinde psikolojik olarak biraz zorlanabilirsiniz, yalnızlık çekebilirsiniz vesaire. Dediklerim genel olarak yalnız buraya gelen insanlar için. Yani ben yalnız geldim tek başıma ama belki insanlar çift olarak gelebiliyor, evli olarak gelebiliyor. Muhtemelen bu sorunu çok çok daha az yaşayacaksınızdır. Bir de tabii evli olarak gelirseniz, siz okuma izniyle gelirseniz buraya, yani öğrenci izniyle gelirseniz eşiniz de sizinle beraber gelip full time çalışma iznine sahip oluyor. Dolayısıyla aslında çok da zorlanmazsınız ekstra masraf olarak çünkü eşiniz full time çalışabilir. Yani dolayısıyla ana noktaları özetleyeceksek Türkiye'de belli bir miktar paranız var ve işte üniversite mezunusunuz, çalışıyorsunuz. Gidip en ucuz sıfır arabayı almak için belli bir miktar paranız var. Artık bir, bir yerden geldi yani bir şekilde o paraya ulaştığınızı varsaydığımızda gidip o en ucuz arabayı almaktansa o parayla Kanada'da bir yüksek lisansa gelip bütün uçak bileti, ilk ay kaskosu, şusu busu ve yıllık belli bir miktar her ay kompanse edebileceğiniz ücretle beraber tüm o yılınızı, eğitim sürecinizi vesaire çıkarabiliyorsunuz. Daha sonrasında Kanada'da kalıp çalışmaya devam edip belli bir sürecin sonunda eğer şartları sağlarsanız vatandaşlığa da uzanabiliyorsunuz. Öyle düşününce mesela önünüzdeki beş altı yıl her türlü geçecek değil mi? Yani siz böyle bir hedef koysanız da koymasanız da bu beş altı yıl geçerken günün sonunda burada güzel bir iş, Kanada'da güzel bir işe sahip olup Kanada vatandaşı olabilirsiniz. Veyahut Türkiye'de de tabii ki işleriniz iyi gidebilir, kötü de gidebilir, hiç belli olmaz. Ama hani o arabayı almak yerine muhtemelen buraya gelirseniz burada çok daha iyi bir hayat standartına kavuşabilirsiniz. Bu dediğim insanların büyük bir kısmı için geçerli. Tabii ki istisnalar olabilir. Ayrıca son olarak da belirtmek istediğim noktalardan bir tanesi, yani o arabayı orada almayıp buraya gelirsiniz, aynı arabayı muhtemelen yarısı fiyatına falan alabileceksiniz. Yani işte otuz iki bin Kanada doları ise burada sıfır, on sekiz on dokuz bin Kanada dolarına araba bulmanız mümkün. Hadi yirmi yirmi beş bin diyelim. Onda leasingle vesaire çalışırken almanız çok daha kolay oluyor. Ya da ikinci el alırsınız, gider beş bin dolara dahi binilebilecek ortalama bir araba alabilirsiniz. Yani sonuç bana sorarsanız sokakta öyle İstanbul'da yüzlerce binlerce sıfır araba görüyorsunuz ve bana sürekli sorular geliyor. Yani Kanada'ya nasıl gelebiliriz, Kanada'ya nasıl gelebiliriz? Yani bilmiyorum, eğer Türkiye'de bir araba alabilecek paranız varsa böyle ortalamanın biraz üstünde, hani böyle ikinci el ya da sıfırda en düşük araba. O arabayı almak yerine Kanada'ya gelip bütün o süreçlerdeki her şeyi finanse edebilirsiniz o parayla. Sonra burada da arabanızı alıp binersiniz hatta. Yazın da tatillere Türkiye'ye gidersiniz. İşte Kanada'da hayat çok kötü, çok soğuk dersiniz, şikayet edersiniz. Sonra geri dönersiniz Kanada'ya. Sonuç, kişisel görüşüm, bence Kanada'ya taşınmak daha mantıklı Türkiye'de bir sıfır araba almaktansa. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda aslında biraz merak ediyorum. Özellikle izleyenler. Çünkü sürekli soruluyor yani. Hani böyle işte Kanada değer mi, gelinir mi vesaire, nasıl gelebilirim?
Tarzında. Sizce bu mantıklı bir karşılaştırma mı? Bunu belirtebilirsiniz yorumlarda. Ben birkaç tane daha bu şekilde video çekip mantıklı karşılaştırmalar yapmaya çalışacağım. Yani daha böyle orta seviye arabalar, lüks seviye arabalar ya da bir ev almak yerine acaba buraya gelip bir şeyler yapılabilir mi vesaire tarzında. Ve her zaman da Kanada'ya gelmek çok mantıklı olmayacak yani. Çünkü bazı durumlarda Türkiye'de kalmak daha mantıklı oluyor gerçekten. Onları da eğer izlemek isterseniz o çekeceğim videoları takip edebilirsiniz. Ee, abone olabilirsiniz yani ve o videoları da izleyebilirsiniz. Başka zaten Kanada'da yaşamla ilgili kira, soğuklar vesaire, insan ilişkilerinden bahsettiğim videolar halihazırda var. Onlara da bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, görüşmek üzere.